Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün sizlerle birlikte saklambaç oyunu oynuyoruz.
Birlikte oynuyoruz. Bir dakika beni biri arıyor.
Ne, ne yazıyor?
YouTube menajeri yazıyor, bir dakika.
Oğlum ne alaka ama?
Evet. Şimdi konuşalım, bir dakika. Açalım. Alo, buyurun. Evet, ben Rüzgar'dayım.
Ne oluyor oğlum?
Ne? Evet, YouTube kanalım var videoda. Ama şu an bir YouTube videosundayım da. A R Y kanalı. Ne? Siz de o kanalı mı arıyorsunuz? Numara mı?
Neden?
Bilmiyorum ki, dur bakayım, numara istiyor. Arkadaşlarımla vereyim mi?
Numara istiyorum.
Sizin de vermem gerekiyor. İki dakika bekleyin, siz konuşun.
Sen ver, ben veririm. Tamam, sen kendi numaranı ver, ben veririm. Arkadaşlar bir an numara istedi falan, ne oluyor oğlum? Bilmiyorum.
Allah Allah, numara ne istedi ama?
Alo? Ne oluyor? Numara?
Uçak geçiyor. Neyse biz...
Ha, ben söyleyeceğim hemen. Yazın siz. Ee, ne alaka ama?
Bilmiyorum oğlum, konuş artık şuna, böyle öğrenir mi ya?
Tamam tamam. sıfır beş yüz otuz beş beş yüz yetmiş altı seksen dört on yedi. Tamam.
Aydın'ınkini istedi, versene.
Aydın al.
sıfır beş yüz otuz bir sıfır sıfır dört yüz altmış altı sıfır sıfır.
Neyse arkadaşlar. Bir dakika. Ne? Gerçekten mi?
Ne oldu?
Oğlum on aboneye ulaşmışız lan.
Aa, o zaman on tane ateş.
O zaman bunu hep birlikte kutlayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Teşekkürler dostum. Teşekkürler dostum.
Sizin başarınızla birlikte on aboneye ulaştık.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Silah.
Bundan sonra yirmi abone, bir milyon aboneye ulaşmamız lazım.
Eğer, eğer bakın.
Evet.
Eğer yirmi abone olursak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada pastayı Yusuf'un kafasına bastırıyoruz.
Evet.
Bu arada silahı kırdım.
Şunu.
<laughs> Neyse.
Eğer yirmi abone olursak on beş olsun mu?
Olsun olsun.
on beş olursa alıyoruz pastayı, Yusuf'un yüzüne yapıştırıyoruz.
Evet. Neyse.
Görüşmek üzere.
Şimdi görüşmek üzere.
Size bunu iletmek iletmek istedik on abone olduğumuzu.
Evet. Yani.
Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Evet, saklambaç oyunu oynayacaktık ama şimdi evet oynamadık.
Bir aradılar, o yüzden on abone olmuşuz.
Ee, sizlerle birlikte hem bundan sonra güzel bir e, içerik üretiriz. Ee, yine kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Ama on beş abone yapmayın abone.
Oğlum olacak yani. Onlar için yapıyoruz.
Ya hepimiz sokarız o zaman.
Tamam, hepimiz kafamıza
Tamam.
Evet,
vuruyoruz.
Tamam hadi hadi.
evet. Ben hem pasta yerim.
Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı
<laughs>
Abone, like.
unutmayın.
Dur dur bak.
Görüşürüz.
Burada abone var.
Woohoo! Bak abone olun.
Burada abone var. Şu anda görüyorsunuz burada abone.
Evet.
Burada like var, şu anda görüyorsunuz.
Burada like var.
Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Woo!
Telefon.